Görüyorsunuz. Ee, bizim Kodrota adlı bir ekibimiz var. Yaklaşık sekiz sene önce kuruldu bu ekip ve biz son birkaç senedir havacılık projelerine katılıyoruz. E, model uydu yaptık, işte Teknofest'in İHA yarışmalarına katılıyoruz son iki senedir. Bu sene de e, uçan arabada şansımızı denemek istedik ve skalayı biraz daha büyütmek istedik. Aslında bizim tasarımımızda ilham aldığımız e, ana unsur suydu ve su damlalarının şeklinden hareketle ana kabinimizi tasarladık. Daha sonrasında da aslında uçan araba gibi fütüristik bir konuya biraz daha klasik bir yaklaşımla yaklaşıp e, aracımızda da fark edeceksiniz. Bunlar modüler bir tasarım. E, böyle fütüristik bir konuya biraz daha klasik bir yaklaşımla yaklaşarak aslında aşina olduğumuz bir görüntüyle geleceğin teknolojisini günümüze getirmeye çalıştık.
Biz TechLab takımıyız. Ankara'dan geliyoruz, Gazi Üniversitesi'nden.
Ben neyi gördüm biliyor musun? Liselilerle beraber konuşurken gözlerin senin de ışıl ışıl parlıyordu. Deneyimler anladığım kadarıyla paylaşılıyor, öyle değil mi?
Tabii ki burada yarışmacı konumundayız fakat gençlerimize de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sonuçta bizden gelen bayrağı onlar gençlerimize teslim edeceğiz. Onlar da diğer gençlere diye devam edecek.
Peki siz de yarışınız bir yıl boyunca uğraştınız. E, bakıyorsunuz şöyle bir ekrandan e, diyorsunuz ki bunu yapmakta ne var? Aslında bunu yapmak tam olarak bir yıl, belki daha fazla sürdü, doğru mu?
E, tasarım bize özgün olduğu için tasarım bizi zorladı ama yine tüm tasarım kendimize özgün. Biz tasarladık. E, prototip yapmak çok zorladı. Zamanımız azdı ve imkanımız çok kısıtlıydı. O üç D yazıcıdan ürettik tüm her şeyi. Elektronik sistemini kurduk. En çok prototip zorladı diyebilirim.
İki türlü hayal etme var. Bir, bir araç hayal ediyorsunuz. Dünyada olmayan, örneği olmayan bir araç tasarlıyorlar. Ve bu aracın çalışacağı bu ekosistemi, bu e, trafik kurallarını da hayal ediyorlar. E, buna e, belki de tasarlamaya başlamadan bir buçuk iki ay bu işlere kafa patlatmak gerekiyor. İşte Baykar'da biz Cezeri'yi geliştiriyoruz. Burada da bizim artık ilerideki takım arkadaşlarımız. Ve hani uçan araba için de geleceğin teknolojisi diyoruz. Hani Teknofest şarkısında diyor ya, e, bugünü ta- yarını tasarlayıp kuşatları semaları. İşte o arkadaşlar şu an burada. on on beş sene sonra uçan arabalarla e, semaları kuşatacak.